Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun. 12 Kasım 2021 güncel koronavirüs tablosu yayınlandı. Covid-19 Sağlık.gov.tr'de değil ama Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın Twitter hesabında yayınlandı. Bugün sizlere bir değişiklik olarak Twitter hesabından yayın yapmaya çalışacağız. Ama önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu olacak. 13 Ocak'tan bu yana 55 milyon 794 bin 718 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 49 milyon 557 bin 824 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Ve toplamda 118 milyon 226 bin 114 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı miktarı yaklaşık 200 bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %89,89'a yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %79,84'e yükseldi. Saat 19.00 verilerine göre 13 Ocak'tan bu yana 55 milyon 793 bin 328 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 49 milyon 554 bin 129 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Ve 1 Temmuz'dan bu yana 11 milyon 600 bin 163 vatandaşımıza 3. doz, yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapıldı. Yine 19.00 verilerine göre toplam aşı sayısı 118 milyon 219 bin 170'e ulaştı arkadaşlar. En az 2 doz koronavirüs aşısı yaptırmış 18 yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Düşük riskli illerimizin sayısı artıyor. Yüksek riskli illerimizin sayısı tekrardan 9'a çıkıyor. Çünkü çok yüksek risk grubundaki Şanlıurfa'da artık yüksek risk grubuna geçiş yaptı bugün itibariyle. Yani çok yüksek riskli il sayımız artık 0. Orta riskli il sayımız da gördüğünüz gibi bir hayli fazla. Geçelim bugünkü vaka tablosuna. Buradan okuması zor olduğu için arkadaşlar illeri bugün belirtmeyeceğim sizlere ve sadece vaka tablosuyla yetineceğiz. Bugün 354.287 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Düne göre de 2000 civarı bir düşme yaşadı. Test sayımız 356.004 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı dün itibariyle. 11 Kasım 2021 verilerine göre toplam test sayımız 101 milyon 239 bin 623'e yükseldi.
Bugünkü yapılan 354.287 koronavirüs testleri içerisinden 23.637 vatandaşımızın koronavirüs testinin pozitif çıktığını görmekteyiz. Geçen haftaya göre vaka sayısı düşüş yaşadı arkadaşlar. Verilere göre bu şekilde. Dün ise 24.898 vatandaşımız koronavirüse yakalanmıştı. Düne göre 1200 hatta 1300 civar yok. 1250 civarı, evet, 1250 civarı bir düşme yaşadı vaka sayısı. 11 Kasım 2021 verilerine göre toplam vaka sayısı ise 8.340.322'ye yükselmiş durumda. Vefat sayımız bugün 20 kişi arttı arkadaşlar. 217 vatandaşımız maalesef koronavirüse yenik düştü. Bir türlü vefat sayımız düşmek bilmiyor. Dün 197 vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. 17 Mart 2020 tarihinden 11 Kasım 2021 tarihine kadar 72.910 vatandaşımızı koronavirüsten kaybetmiş durumdayız. 25.164 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. İyileşen sayımız bugün artış gösterdi. 800 civarı artış gösterdi. Dün 24.360 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşmuşlardı. Toplam iyileşen sayımız ise 11 Kasım 2021 verilerine göre 7.817.991'e ulaştı. Bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından 1500 civarı daha fazla olduğunu görmekteyiz. Bugün test sayısı ve vaka sayısı düştü ama iyileşen sayısı artış gösterdi. Ve iyileşen sayısının fazla olmasından kaynaklı aktif vaka sayımız 449.351'den 447.607'ye düştü arkadaşlar. 2000 civarı bir düşme yaşadı. Aktif vaka sayımız 447.607 vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyor. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayıp aşısını olmayanlar bir an önce aşılarını olsunlar lütfen. Toplumsal bağışıklık için aşı olmazsa olmazımız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.